Sıra bana gelene kadar bayağı korktum doğrusu. Şanssız bir yere oturduğuma karar verdim. O kadar belagati yüksek insanlar, o kadar hoş şeyler anlattılar. O kadar esprilerle süslediler ki zaten Levent'le Oya'nın yanında böyle bir iddiamın olması da söz konusu değil.
Estağfurullah.
Ne anlatayım diye derin derin düşünüyorum ama bana çok güzel bir ipucu verdiniz. Bu gece reytingi patlatacak açıklamayı yapıyorum. Olacak o kadar nasıl doğuyor? Yani herkesin çok merak ettiği.
İtiraf ediyorsunuz şimdi.
Evet, her şeyi açıklıyorum. Çünkü herkes hakikaten bunu bizim köşedeki gazete bayiinden e, konservatuvar öğrencilerine, hatta benim meslektaşlarıma, şehir tiyatrosundaki meraklı arkadaşlarıma kadar her şey. Ya nasıl oluyor, nasıl çalışıyorsunuz? E, bir hafta bir programı bu kadar yoğun yapabilmek için kim bilir nasıl böyle bir eza cefa altında ter döküyorsunuz filan diyorlar. Ben onlara bu sırları açıkladıkça da <laughs> tabii tabii, <laughs> tabii tabii yapıyorlar. Ama bu sırrı burada bir gerçek olduğu için bir kere daha açıklıyorum. Herkes yine <laughs> tabii tabii yapmakta serbesttir. Çünkü Oya ile Levent'in çalışma temposunu tanımadan bana da anlatsalar ben de aynı tepkiyi verirdim. Ee, olacak o kadar için bir yatılı okul gibi ya da bir kurs gibi her sabah on buçukta Hodri Meydanı Sanayi Mahallesi'ndeki dev tesislerinde toplanıyoruz. Gayet gayet hoş başlıyoruz işe, gayet hoş başlıyoruz. O da şöyle oluyor. Çaylar, çayı getiren Atilla Bey'in muhtelif dansları, <laughs> ona eşlik eden Levent Kırca, güncel olaylar, hangi pronun daha iyi koktuğu, e, hanımlar arası örgü yarışmasının son durumu, finaller, düz örgü, haraşo, işte dört atalım arkayı bağlayalım, öyle yakayı V keselim gibi son derece derin konuları tartıştıktan, tamamladıktan sonra yaklaşık böyle bir, bir saat, bir günaydın faslından sonra yazarlarımızın taze taze hazırlamış olduğu tekstler geliyor. Ve nedendir bilmem, o herhalde bir gelenek gereği biz tekstleri okurken yazarlar da bir sütun var, onun arkasına saklanıyorlar. <laughs> Onun sebebini işte yaklaşık yirmi altıncı programda beraberim, ben henüz çözebilmiş değilim. Oradan gizlice dinlemiyorlar da, dinliyorlar da, böyle bir tuhaf durum var. Arada bir onlardan tarafa bakıldığı zaman onlar da yukarıya bakıyorlar. Öyle bir halleri var. Ee, ben bu ekibe katıldığım zaman e, isimsiz geliyordu yazılar. Sonra galiba aralarında küçük bir rekabet başladı ya da bir patrondan, Oya Hanım'dan bir uyarı almış olmalılar. Şimdi bazıları imzalı geliyor. İmzalı gelmeyenler ise Oya'ya ben karşıdan gösterdiğim zaman Tekin, Vasıf diye o zaten adlarını <laughs> koyuyor. Bazen üsluplarından tanıyorlar. Okuduğumuz tekstleri, nedense bu okuma görevi de bana kaldı. Büyük bir zevkle yapıyorum bu görevi ama ee, ayırıyoruz. Olur, olmaz, güncel, güncel değil filan. Ayırdığımız andan başlayarak setle ilgili arkadaşlarımız, başta Selim Acar denen bir fenomen arkadaşımız var ki onun hayat hikayesini işte Levent Son adlı filmi çekti. Levent'in orada, orada oynadığı Selim, figüran Selim, yaşayan figüran Selim olarak bizde var ve set amiri. O derhal zaten tekst okunurken başlıyor. Bir karakol var, bir ev var, Oya abla ev orta halli mi? <laughs> Filan gibi hayati soruların üç beşini arka arkaya sıralıyor. Ve bunu tiyatroyla, sinemayla, televizyonla olan herkes bu mucizeyi şimdi Müthiş bulacaktır diyorum. Selim onları tekrarladıktan, yönetmen olarak da Oya Başar onlara direktiflerini verdikten yaklaşık yirmi dakika ama yarım saati geçmiyor sonra yukarıdan Ceylan kızımız geliyor diyor, set hazır Oya abla diyor. Hakikaten yukarı çıktığınız zaman yirmi dakika önce yazarların kafasından benim ağzımdan dökülen tahayyül ettikleri şeyi realize edilmiş buluyorsunuz. Yukarıda öyle tıkır tıkır işleyen bir sistem var. O arada ben ilk geldiğim zaman müthiş çekingenlikle bakıyordum. İşte dönüp diyorlardı ki tamam komiser Hakan oynasın, Metin abi işte başhekim oynasın filan. Ne yaparım komiser elbise nerede filan derken baktım ki herkes kendi düzenini çok güzel kurmuş. Kimse kimseye müdahale etmiyor. İnanılmaz bir, artık buna demokrasi mi diyeyim, özgürlük mü diyeyim, o ortamı içinde keyifle, eğlenerek, birbirimize şakalar yaparak, birbirimize roller ikram ederek. Yok bu bana uygun değil, vallahi Levent oynasın bunu. Ya Metin abi bugün yok, biz bu skeci bugün çekmeyelim filan gibi. Son derece enteresan. Bütün o tiyatrodaki kulis kavgasından, sevimlidir aslında o kavgalar ama bir yerde de insanların ihtirasını masanın üstüne koymasıdır. Onlardan son derece uzak. Tamam sen o, o lafı iyi, o benim ağzıma, o onu söylesin filan gibi. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı dediğim bir kat yukarıya çıkıyoruz çekim stüdyosuna. Çekim stüdyosunda da öyle. Monitörün başındaki arkadaşlarla Levent çeşitli şakalar yapıyor. Monitörün başında oturan Aydın var, bir teknik arkadaşımız. O nedense Levent onun hep Discovery kanalında belgeselleri <laughs> yayınlandığına dair espriler yapıyor. Oradan yetmiyor, kameraman, görüntü yönetmeni Sedat'a sataşıyor. O olmadıysa zaten bir gün önce filan bir maç oynanmışsa, Fenerbahçe ve Galatasaray'sa bu maçların kahramanları, o zaten yirmi dakikada yukarıda Galatasaray mı iyi, Fenerbahçe mi iyi? Metin abi zaten onlara daldığı için hadi buyurun skeci çekelim gibi. Böyle insana karikatürize edilmiş gibi geliyor bu anlattıklarım ama birebir adeta hafifleterek anlattığım bir keyif ve e, yaratı ortamı içinde. Bu çok önemli. Severek, eğlenerek iş üretiyoruz. Bir de yetmiyormuş gibi bunun karşılığında bize de para veriyorlar. Çok da düzenli veriyorlar, çok da iyi para veriyorlar. Burada altını çizerek söylemek isterim.
Bunun bir kere daha altını çizer misiniz?
Bir kere daha altını çizerim. Ee, yani bizim ev sahiplerimiz, bizim bakkallarımız rahat olabilirler. Biz olacak o kadar da çalışanların durumu çok çok iyi.
Bizimkiler rahat değil mi?
Her şey çok düzenli.
Part time olanlar biraz dertli galiba.
E, part time olanlar da part time part time yararlanırlar. Hakikaten ne krizden etkileniyorlar.
Peki Levent abi, münhal kadrolar yok mu böyle?
E, patrona sor.
Çaycı maycı.
Pa-
Şikayetçisiniz. Siz de mi şikayetçisiniz?
Şimdi şöyle yapalım, şey, kanal açacağız. <laughs> O zaman inşallah.
Biz form dolduralım şimdi.
Evet, form doldurun.
Valla siz ne yaparsanız yapın, ben yerimi kimseye vermem. <laughs> Ben hayatımdan çok memnunum. Tekstlerimi okurum. Oya'yla örgü bilgilerim son derece arttı. Onları da geliştirmek istiyorum. Akşamüstü çekirdek
Örgü de örüyorum.
Ne örüyorsunuz Oya Hanım?
partisine katılmak istiyorum.
Ee, kazak örüyorum. <laughs> Kazak örüyorum. Ee, Allah'a şükür kendimi methetmek gibi olmasın. Hem elimde hem dilimde. Söyle Hakan'cığım lütfen.
Tabii tabii kesinlikle. Ben size sette Oya Başar taklidi yapayım. Çocuklar o skeci çekerken o Ecevit hikayesi için Levent'i bekleyelim. Makyaj. Aa efendim, efendim. E ne? Hayır, enginarın suyunu o kadar koymayacaksın yani. Ayşe okuldan geldi. Çocuklar olmuyor. Bu, bu Mercedes'e güzel değil gibi. Böyle bir renkli ortam var. Ha bu arada Levent boş duruyor zannederseniz o da değil. Orada ya var ya aşağıda heykel yapıyor. Ya sanayi mahallesindeki çeşitli esnafı dolaşıp kelepir ayakkabı. Berber. Bize yukarı geldiği zaman kebap ısmarlayayım mı? Çok güzel bir kebap yedim. Böyle bir ortam var işte.
Ne arıyorsunuz Sanayi Mahallesi'nde?
Ee, Sanayi Mahallesi'nde her şey, her şey.
İnsanlara
Herkes de ahbabım orada. Dostlarım var. Efendime söyleyeyim, bütün dükkanlara giriyorum, çıkıyorum. Hepsi arkadaşım artık.
Kelepir bir şeyler mi?
Kimi yemeğe çağırıyor, kimisi tıraşı <laughs> çağırıyor, kimisi sohbete çağırıyor.
O yüzden devam tıraş
Gerçekten. Anlattıkları kesinlikle doğru.
Evet, hakikaten öyle. Hak- Mesela geçen pazar günkü çekimde hiç unutmuyorum. Anide stüdyomuzun içinde Levent eşliğinde son derece kıranta bir bey kravatını takmış pazar günü. Yanında düzgün tayyörünü giymiş bir hanım ve bir çocuk belirdiler. Bu Beyoğlu otuz ikinci Noteri başkatibiymiş. Bir iş için gelmedi. Pazar günü çıkmışlar Levent Kırca Oya Başar'a gidelim. Nasıl çek? Daha önce tanışmıyorlar. Nasıl çekim yapıyorlar pek merak ediyoruz demişler. Geldiler. Bu, aynen tanığız buna. Girdiler. Levent ağırladı. Çaylarını kahvelerini söyledi. Biraz daha vakitleri olsaydı bir skeçte rol alıyorlardı. Oraya kadar geldik. Yani böylesine hoş bir ortam var orada. Ee, ben burada bir büyük ustayı, Vasfi Rıza Zobu'yu birlikte çalıştığım, bu büyük onuru paylaştığım bir ustayı anmak istiyorum. En büyük dersi şuydu bize. Komedi oynuyorsanız, ki kendisi komedinin ustasıydı. Önce kendiniz eğlenin ki eğlendirebilirsiniz. Önce kendiniz teksti okurken gülün ki güldürebilirsiniz.
Bu anlamda siz eğleniyorsunuz.
Evet, sanıyorum da başarının önemli anahtarı o.
Fakat bu yazarların saklanma işini ben çözemedim. Onu bir Müfit Bey'den mesela, değil mi?
Burada da arkaya saklandılar dikkat ederseniz.
Evet.
Ben derhal Müfit'e uzatıyorum mikrofonu.
Lütfen. E, nedir bu, bu, bu iş? Yani Yaşar Bey de anlatabilir.
Ya bu aslında ilk günden beri böyle Levent abi bize e, son birkaç yıldır hep mezun oldunuz artık diyor ama biz e, hala çok fazla mezun olduğumuza inanmıyoruz. Hala bir şeyler öğreniyoruz çünkü. O heyecanla acaba beğenilecek mi, beğenilmeyecek mi diye. Çünkü çok da titizler. on iki yıldır hala titizler. Ve o şeyle biz o merakla ve pek de ces- cesaretimiz olmadan dinliyoruz. Biz de acaba geçecek mi, olacak mı diye o heyecanı sürdürüyoruz yani. Onun şeyi belki bir, bir tılsım olarak da <laughs> sürdürüyoruz artık yani. Bu.
Beğeniliyor mu Müfit Bey? Genellikle beğeniliyor mu? Ya da beğenilmediği zaman ne oluyor?
Ya hiçbir şey olmuyor aslında yani.
Nasılsa güvenli bir yerdesiniz <laughs> onun için.
<laughs> Gayet ben konuşamayacağım ya.
Ben bir şey söyleyebilir miyim o arada yalnız? Tabii yazarlarının e, bu endişeyi duyması, bu rahatsızlığı duyması gayet e, haklı. E, çünkü Levent'le Oya da cuma geceleri hiçbir program yapmazlar. O gece oyunlarını mutlaka seyrederler televizyonda, o haftaki programı. E, e, patronlar bu kadar ciddi olarak işe eğilirlerse bu kadar sene sonra yazarların da aynı ciddiyetle devam etmesi lazım tabii. Yani o rahatsızlığı hissetmekte haklılar.
Ya.
Çok doğru.
Aslında şey gibi de anlaşılmasın yani böyle yani korktuğumuz, çekindiğimiz, yani Hakan Bey çok güzel ifade etti.
Niye söylemiyorsunuz?
Ya şimdi hiçbiri yok işte, anlatılınca inanılmıyor.
Baskı var, zulüm var. <laughs> Yok mu?
Ee, genelde bize şey soruları geliyor seyircilerden, vatandaşlarımızdan. Levent Kırca, Oya Başar'da çalışıyoruz deyince şöyle ortak bir soru var. Yarım soru gibi görünüyor ama şö- şöyle diyorlar genelde. Ya onlar hakikaten öyle mi? Yani nasıl öyle mi? Ya nasıl öyle mi filan? Tifolu mu? <laughs> Değil de şey e, diyor ki hakikaten nasıl öyle mi? Aslında yani bir çekiniyorlar ama sormak istedikleri yani aynı zamanda şimdi hakikaten komik mi onlar? Yani hakikaten haklının yanında, yoksulun yanında, hakkın yanında mı? Gibi yani bir gizli sorular da içeriyor bence. Ee, İkinci soruda şey oluyor e, genelde nasıl bari iyi para veriyorlar mı? Birinci soruyu şimdi burada topluca cevabı hakikaten öyle. Yani hakikaten bu insanlar öyle. Ben yeri gelmişken bir şey söyleyeyim. Biz ilanla geldik buraya. Yani e, Levent abi, Oya abla hepimizin ustasıdır, öğretmenidir. Yani bir gazete ilanıyla geldik. Onu Yaşar anlatacaktı. Yine anlatsın da. Ben yani ben de e, bir seyirciyken e, ben de bazı şeyler, benzer şeyler düşünüyordum.
Yok anlat.
Bir kere en önemlisi e, benim yaşım otuz beş e, ama Levent Kırca, Oya Başar benim çocukluk kahramanlarım. Yani kendimi çok şanslı hissediyorum. Ya bugünkü bir çocuğun yani Tom ve Jerry ile <laughs> çalışıyor <laughs> olması ne kadar mucizeyse hakikaten altı yaşındayken ben böyle bir şeydi.
Tom hangisi Jerry hangisi?
<laughs> O öyle ay nerelere gitti. Ya <laughs> çok mucizevi bir şey benim için ve bırakın Türkiye'yi, dünyada herhalde çok az çocuk vardır ki çocukluk kahramanıyla büyüyünce çalışabilsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.